Herkese iyi geceler. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Bugün Trabzonspor'da tam anlamıyla baş döndürücü gelişmeler yaşandı. Konya ve Hatay mağlubiyetleri sonrası teknik direktörlük koltuğunda oturan Şenol Güneş'in istifa çağrılarına vereceği cevap önemliydi. Aslında Şok Hatay mağlubiyeti sonrası yönetim statta bir toplantı yapmış. Şenol Güneş'le de görüşmüştü. O toplantıda Şenol Güneş'in görevi bırakabilirim, ben çağırdınız geldim, git derseniz de hemen giderim dediği, ancak yönetimin hızlı bir karar almama adına kararını bugüne bıraktığını belirtelim. Daha doğrusu düne. Dün sabah saatlerinde saat 10'da Trabzonspor yönetimi Başkan Ertuğrul Doğan'ın da video konferans yöntemiyle katıldığı toplantıda Şenol Güneş'le masaya oturdu. Yaklaşık 4 saat süren toplantı sonrası Şenol Güneş'le yollar ayrıldı. Gündemde birçok hoca adayı vardı. Bunlar Arda Turan, Nuri Şahin, Fatih Tekke doğal adaydı zaten. Yabancı olarak da Terzic ismi, Igor Tudor ismi gündeme gelmişti. Ancak yönetim gece yarısına doğru yeni teknik direktörü Fatih Tekke'yi açıkladı. Fatih Tekke yarın sabah saatlerinde Trabzon'a inecek ve Şenol Güneş'le bir görüşme yaptıktan sonra ilk idmanına da çıkacak. Hepimizin malumu Trabzonspor bu sezon henüz deplasmanda galibiyeti yok ve cumartesi günü Başakşehir deplasmanında sezonun ilk galibiyetini artık Fatih Tekke yönetiminde alacak. Fatih Tekke'ye baktığımızda Trabzonspor'da aslında yeni bir formül bulunmuş gibi duruyor. Futbol aklı olarak artık Şenol Güneş'i göreceğiz. Teknik direktörlük koltuğundan ayrıldı ancak futbol direktörü görevi teklif edildi kendisine. Taraftarın prensipte anlaştığı belirtiliyor. Aslında bu bir rüya gibi. Şenol Güneş artık Trabzon'daki bütün futbol operasyonlarından sorumlu olacak. Tabii ki Başkan Ertuğrul Doğan'la koordineli bir şekilde bu görevine sürdürecek. Burada tabii artık eşofmanlarını giyecek olan isim Fatih Tekke. Tam 19 yıl sonra Trabzon'a ayak basmış olacak, geri dönmüş olacak Fatih Tekke. Kulüpte göreve başlayarak Şenol Güneş'te futbol aklı olacak. Bu gerçekten önemli bir gelişme olarak bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Fatih Tekke'ye baktığımızda büyük bir hayaliydi. Hemen her fırsatta Trabzonspor'u çalıştırmak istediğini, Trabzonspor'la hatta ileriye giderek Şampiyonlar Ligi finaline çıkmayı hayal ettiğini dile getirmişti Fatih Tekke. Uzun zamandır her hoca değişiminde ismi gündeme geliyor ancak bir türlü son adım atılmıyordu. Ancak bu kez son adım atıldı. Fatih Tekke artık Trabzon'un yeni hocası. İki tarafa da hayırlı olsun diyelim. Burada tabii taraftara büyük bir iş düşüyor. Şenol Güneş'in futbol direktörü, Fatih Tekke'nin teknik direktör olduğu senaryoda Baktığımızda taraftarın istediği olmuş oluyor. Aslında gündemde başka isimler vardı. Nuri Şahin'le görüşme yapıldı, Arda Turan'la görüşüldü. Ancak hem şehrin dinamiklerinden hem de taraftardan yoğun bir şekilde Fatih Tekke isteği geldi. Yönetim de en sonunda taraftarı kırmadı ve Fatih Tekke ile masaya oturdu. Tekke anında yapılan teklifi kabul ederek tamam dedi ve iş bitmiş oldu. Tabii ki burada artık camiye düşen bir görev var. Hemen her yenilgiden sonra homurdanmalar, istifa sesleri çıkmamalı. Tekke'ye destek olunmalı. Tekke'nin cesur futbol oynatacağını, dik futbol oynatacağını söyleyebiliriz. Çünkü Tekke taraftarın ne istediğini en iyi bilen isimlerden birisi. Baktığımızda en son Alanyaspor'u çalıştırmıştı Tekke. 40 maça çıktı. 1.30 puan ortalaması elde etmiş Alanyaspor'la. Tabii ki uzun zaman İstanbulspor'la gelgitler oldu. 2022-23 sezonunda ve yine 23-24'te İstanbulspor'la toplam 30 maçı çıktı Fatih Tekke. Burada da 1.07 puan ortalaması elde etmiş durumda. Daha önce ondan hemen önce Denizlispor'la 1.17, Bursaspor, yine iki dönem İstanbulspor, tekrar Denizlispor, Manisaspor, Boluspor gibi takımları çalıştırmış. En başarılı olduğu dönem Denizlispor'la 2017-18 sezonunda 1.62 puan ortalaması elde ettiği sezon olarak kayıtlara geçmiş durumda. Tabii ki artık Fatih Tekke'nin de kendini gösterme zamanı gelmiş durumda. 47 yaşındaki teknik adam ilk kez büyük bir takım, hedefi olan bir takım yönetecek. Bu nedenle nasıl başlayacağı çok önemli. Başakşehir maçıyla art arda alınacak galibiyetlerle Fatih Tekke de kendine daha da güveni gelecek, özgüven sağlayacak ve camiaya da umut olacaktır. Camianın, taraftarın Fatih Tekke isteği uzun zamandır devam ediyordu. Zaten Başkan Ertuğrul Doğan da her fırsatta Fatih Tekke'ye futbolcu olarak hayran olduğunu ve kendisinin de bir gün teknik direktör olacağını dile getirmişti. Ve bugün o gün diyelim ve Fatih Tekke yarın Trabzon'da ilk idmanına çıkacak, hayırlı olsun diyelim. Burada tabii tam 19 yıl sonra geri dönmesinde belirtelim. Trabzonspor forması altında gol krallığı yaşamıştı Fatih Tekke. O dönem bazı sıkıntılar yaşadığı için Trabzon'dan ayrılmıştı. O detaylara şu anda girmeye gerek yok. Ve neticede bugün baktığımızda onları bir kenara bırakarak Fatih Tekke'nin arkasında durması gerekir. Hem taraftarın hem de camianın. Sistem takımını olacak artık Trabzonspor. Dikini oynatır, cesur futbol göreceğiz ve Trabzonspor asla pes etmeyecektir artık sahada. Bu nedenle yönetimin taraftarın sesine kulak vererek Tekke isminde karar kılması son derece önemli. Trabzon bir öz evladını daha takımın başına getirmiş oldu Şenol Güneş'ten sonra.
Sabır gösterilmeli. Bu çok kritik bir süreç. Trabzon'da sabır olmadığını biliyoruz. Art arda belki birkaç maç kaybedildikten sonra Tekke'nin yanlış karar olduğu dile getirilmeye başlanacak. Bu durumda tabii işler daha da zoruna girebilir. Bu nedenle Tekke yenilgiler gelse de peş peşe sabır gösterilmesi gereken, arkasında durulması gereken bir karakter. Şunu da belirtelim, taraftarın son zamanlarda takıma inancı azalmıştı. Bunu Papara Park tribünlerinde görüyorduk. Tribünlerin artık rahat bir şekilde dolacağını, Fatih Tekke'ye tam destek verileceğini dile getirelim bir kez daha. Tekke bir kez daha hayırlı olsun diyelim. Uzun zamandır Trabzonspor'u çalıştırmak istiyordu. Artık kendini kanıtlama fırsatını bulmuş durumda Fatih Tekke. Burada Şenol Güneş'le kuracağı itibat, hoca öğrenciydi eskiden. Şimdi artık futbol direktörü, teknik adam olarak Trabzonspor'u el ele vererek üst sıralara taşımak için önümüzdeki sezon şampiyonluğa oynayacak bir kadro kurma adına önemli bir avantaj. Burada dediğimiz gibi en önemli detay sabır. Fatih Tekke'nin mutlaka Trabzon'a bir dokunuşu olacaktır. Bir agresif takım, dikine oynayan, pes etmeyen bir takım göreceğimizi söyleyebiliriz rahatlıkla. Tekke'nin karakterinde bu var. Son derece inatçı bir futbolcuydu. Teknik adamlığında zaman zaman iyi işlere imza attı. Özellikle Denizli'de dediğimiz gibi ilk kez büyük bir takımda, bir şampiyonluk mücadelesi veren bir takımda kendini gösterme şansı bulacak. Tekke'nin bu şansı iyi kullanması gerekiyor. Bunun için de dediğimiz gibi taraftarın ve camianın Tekke'nin arkasında bir dağ gibi dimdik durması şart. Özellikle ilk dönemlerinde takımın şu andaki durumu malum. En önemli hedefi Ziraat Türkiye Kupası. Burada da bir şansı var. Belki birçok taraftar buna inanmıyordur oynanacak futboldan, futbol nedeniyle, oynanan futbol nedeniyle, ancak bambaşka bir döneme giriyor artık Trabzonspor. Yeni bir heyecan, bir kan değişikliği gerekiyordu. Tekke benim şahsi fikrim doğru karardır. Tekke'nin arkasında durulması halinde eski şaşalı günlere kısa sürede dönecektir Trabzonspor. Bir kez daha hayırlı olsun. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Dün çektiğimiz videoda da, daha doğrusu önceki gün çektiğimiz videoda da taraftarın büyük bir kısmının Fatih Tekke isminde birleştiğini görebiliyorduk. Başka hocaları istekleri de vardı ancak artık bu tartışmaların bir kenara bırakılması ve Fatih Tekke'nin arkasında dimdik durulması gerekiyor. Herkese iyi geceler.